Arkadaşlar bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün e, kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri, bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz. Ya illa gözlüğü çıkarttıracaklar bana.
Bir kere de onu İngilizce belki daha fazla dikkat çeker.
Oğlum ulan bunu Red Bull zannettim lan. Vay amına. Peçete de bitmiş. Bunu tekli tekli kullanıyorum. Abi ben anlamıyorum bak, her uyandığımda neden on on beş dakika olacak? Sinirime kışkırtma yapacağız bol bol. Ne? Mal mısın oğlum, yeterli bakiyem nasıl yok? Ha, yurt dışı attı lan. Tamam. Fatih, günün ilk sözünü söyler misin? İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir cugara. Sizin kalbinizin temizliği sayesinde izleyin abi. Puh. yüz yirmi hocam piç oldu. Bilseydim gacının birine araba atardım. Sinem.
Niye böyle? Aa, araba geliyor Fatih önünden.
Hile mi tim?
Helal lan.
A D S'den Allah razı olsun. Bir dakika. Ee, ne yapacaktık lan? Arkadaşlar. Bir dakika. Klasik. Kral de geç. Sensiz. Hay Allah kahretmesin. Bir dakika. Oğlum ne mal adamım ya. Bir türlü yapmadım. Şimdi benim... Aa, telsiz mesajıyla gitti değil mi? Allah kahretmesin lan Timur. Oğlum gönder lan benim geri hocam. Biliyordum öyle olacağını ya. Mal oyun bitti gitti oraya, bir de telsiz mesajı gönderdi.
Fatih bugün de sana yakın.
Bir dakika. Oğlum bunlar nereden istek atıyor? Ha, telsiz mesajından atıyorlar. Denk al. Konuşma lan. Bizi söz al.
Ya bir dur ama kulaklık.
Lan sus.
Tövbe yarabbim.
Te terbiyesiz.
Hey, wir sind live, gell?
Sus gel.
E?
Anam.
Wir sind live.
<laughs>
Fatih hangi ara?
Sinem küfretme lan, yayındayız ama. Ya
Pardon tamam tamam tamam.
Oha. What's going on bro?
ya Sinem Sinem kız sikrimine girmiyorum. Burada dört tane kız yok.
Oo.
Şu an seni bin beş yüz kişi izliyor. Bir şey yok mu?
Bir, bir kaç kişi izliyor?
Sen nasıl sen nasıl sevdalısın Sinem? Sen nasıl?
Neyse bro, ben kaçıyorum, size iyi eğlenceler.
İsrafil'cim e, tekrardan geçmiş olsun kanka.
Fatih, sen beni bir ararsın.
Ç- çocuk ne durumda? Kaç aylık oldu?
Tamam.
Bir sıkıntı yok.
Lan kırk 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 bir gün oldu işte.
Metemiz ne durumda? Oğlum P U B G'ye başlattın mı kanka şimdiden?
kırkı çıktı Allah'a şükür.
Vay.
Aynen. kırk gün oldu. kırk bir gün oldu.
İyi maşallah maşallah, kırkına çıktıysa güzel.
kırkı çıktı Fatih, artık senden hani bir beşiğe.
Haydi arkadaşlar, bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün e, kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri, bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz.